Mənə elə baxma Firuze. Hələ də uşağımızı anla deyirsən. Ama ben ona neyledim ki? Oxusun, adam olsun istəyirəm. İnsan evladının kötülüğünü ister mi? Doğru, doğrudur. Ona sert davrandığım hallar da oldu. Təbiətim biledir. Hem bizi de atalarımız bile yetiştirmediler mi? Biz hiç atalarımızla ile konuştuk mu? Keşke burada olsaydım Firuze. Ata oğul senden sonra dağıldık. Bizi sen toparlayardın. İkimizin de kulağını çekerdin. Yattığın yer nur içinde olsun. Oradan da mənə akıl verirsin. Firuze söyle mənə, ben bu uşaqla necə baş edeceğim? Firuze ben sensiz ne edeceğim?
Annem yarım saate gelecekmiş.
Güzel.
Özür dilerim. Size vurmak istememiştim gerçekten. Yusuf benim küçük kardeşim. Bir an ona bir şey olacak diye aklımı kaybettim. Gerçekten çok özür dilerim.
Şikayetçi olmadım. Merak etme. Seni iyi anlıyorum. Benim de bir ablam var.
Sadece çok öfkeliyim. Yusuf'a da kızıyorum, Mehmet Ali'ye de. Tercih yapmak zorunda bırakıyorlar bizi. Yaşadığımız mahalleyi bilmiyorsunuz. Yusuf çok korkaktır aslında. Gök gürültüsünden bile korkar. Yanıma gelip yatar hemen. Ama o mahallede güçlü durmak zorunda. Diğerleri gibi olduğunu ispatlamak zorunda. Çeteyle falan işi olmaz yoksa. Ben başka bir şehirde okul kazandım. Kurtuldum oradan ama Yusuf'u kurtaramadım işte.
Sen onlara benzeme abicim dedikçe ezilmemek için onlar gibi olmaya çalıştı. Ama kurtaracağım. Bir kendine gelsin. Merak etmeyin. Okul biter bitmez de yanıma alacağım kardeşimi.
Bir bakalım. Kendine geldiyse önce kulaklarını çekersin. Sonra da bu planlarını anlatırsın. Hadi gel.
Gerçekten mi? Çıktı mı ameliyattan?
Çok da iyi geçti.
Biliyordum ya. <laughs> Biliyordum. Yusuf kas kafalıdır ama çok güçlüdür.
Sakin ol. Sen yine de sağa sola pek yumruk sallama.
Tamam.
Hadi.
Annem geldiğinde gözünü açmış olur değil mi?
Muhtemelen.
İyi güzel. Annem hala Yusuf'a çocuk muamelesi yapıyor da o da şımardıkça şımarıyor tabii. Bir kere tişörtüne ketçap lekesi yapmış. Kocaman böyle karnına. Vuruldum diye kandırmıştı annemi. Ama terliği de yedi sonra kafasına. <laughs>
Yağız sen burada bekle.
Ne oluyor?
Burada bekle abim, olur mu?
Yusuf nerede?
Aras, nedir, ne oluyor?
BF'de. Bahar, 1 miligram. İpi hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bahar. Hazır.
Nabız yok.
Barış abi. Yusuf? Yusuf! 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 Yusuf abim! Abicim aç gözlerini Yusuf! Aç gözlerini Yusuf! Yusuf aç gözlerini! Kardeşim bırakma beni, kardeşim bırakma beni! Yusuf! Yusuf! Yusuf!
Bahar, 1 miligram daha hadi.
Yusuf! Yusuf aç! Yusuf! Yusuf aç gözünü abicim, Yusuf aç! Yusuf! Yusuf!
Nabız hala yok.
Hadi.
Devam.
Aras.
Devam edeceğim Barış. Bu çocuk kurşunu atlattı. Ameliyatı atlattı. Burada ölemez. Çok yazık olur, burada ölemez.
Aras. Aras dur artık. Aras. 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 Dur artık. Elinden geleni yaptın.
Yusuf.
17.38.
Ölüm saati 17.38.
<laughs> Yusuf aç gözlerini. Yusuf. Yusuf.
<laughs>